Müziğin içerisinde sembolik unsurlar var. İstiklal Marşımızın yer aldığı bir tema, saygı duruşu marşının yer aldığı bir tema. Burada atamıza, silah arkadaşlarına, bütün herkese bir saygı bu eser aslında. Atamızın da dediği gibi yurtta sulh, cihanda sulh. Bu eseri dünya barışına ithaf ettim.
Türkiye Sanayi Kalkınma Bankası 100 yıllık Cumhuriyet tarihinin 73 yılına şahitlik etmiş önemli bir cumhuriyet kurumu. En önemli misyonu da tabii üretimi desteklemek. Bundan hareketle Cumhuriyet'in 100. yılında biz sanatsal üretime de destek olalım diye düşünerek arkadaşlarımla beraber bir beste siparişte edelim dedik. Genç müzisyenlerimizi üretime de teşvik etmek için. Çok sevgili Cem Esen kardeşimizle güzel bir beste yaptık. İKSV'ye de teşekkür ediyorum, bu düşüncemizde bize destek oldukları için. Yarının Kadın Yıldızları projemiz 2018'den bu yana devam ediyor. Konserini dinlediğimiz projemiz kapsamında da toplam sayı 90 kişiye ulaştı. Yani TSKB 90 genç kadın müzisyenimize dokunmuş oldu. Nice yüzyıllara diliyorum. Tebrik ediyorum arkadaşlar.